Gençler merhabalar. Günün fizik sorularında arkadaşlar birlikteyiz. Hem TYT'de hem AYT'de gelebilecek bir manyetizma sorusu çözeceğiz. Ama bu soruyu güzel bir şekilde dinleyin. Çünkü ben sadece bu soruyu çözmeyeceğim. Bunun karşımıza gelebilecek diğer alternatiflerini de size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bir akım makarası var ve pusula iğnesi sayfa düzlemine gösterildiği gibi arkadaşlar merkezi x ekseni üzerinde olacak şekilde verilmiş. Şimdi K anahtarı kapatılırsa pusula iğnesi hangisi gibi dengede kalır? Öncelikle bu sorudan önce arkadaşlar her zaman yaptığım gibi sizlere biraz konuyu tekrar etmek istiyorum. Şu sağ tarafta şöyle bir akım makarası ya da bobin arkadaşlar aldığımızda şöyle alttan bakın kablonun alttan girdiğini düşünelim. Şöyle üstten de çıktığını ve buna da bir arkadaşlar üreteç bağladığımızda neler gözlemleriz? Öncelikle arkadaşlar üreteci bağladığımızda biliyorsunuz ki akım artıdan gelir. Elektronun akışının tersidir. Elektron ise arkadaşlar eksiden çıkar. Unutmayın. Akım elektronun tersi olarak tanımdır, bir kabuldür arkadaşlar. Yani akıma I dedik. Şimdi dikkat ederseniz bu I akımının arkadaşlar üstünde bulunduğu bu kablo şu bobin dediğimiz akım makarasının bakın altından girmiş. O zaman dört parmağımızı bobinin altına koyduğumuzda baş parmak bobinin tam merkezinden geçen manyetik alan yönünü gösterecektir. Bu gösterdiğim B değeri dümdüz olması bobinin içindekidir arkadaşlar. Ama manyetik alan çizgileri kapalıdırlar. Ne diyorsun hocam? Çok önemli bir şey söylüyorum. Aslında bu B şöyledir arkadaşlar. Yani bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Yani merkezde şöyle bakın şu bobinin içindeki B, şurası ise kesikli çizdiğim arkadaşlar bobinin çevresindeki B'dir. Şimdi şunu da biliyoruz ki arkadaşlar bir mıknatıs düşünelim. Bakın burası N olsun, burası S olsun. Manyetik alan çizgileri nereden çıkar? N'den çıkar arkadaşlar. İşte bir bobine biz bir üreteç bağladığımızda bu bir mıknatıs gibi davranır. Buradan B çıktığına göre sağ taraf N kutbu, sol taraf ise S kutbu olacaktır. Şimdi arkadaşlar pusula iğnesini iyi bakın. Şu anda gösterdiğim Ok yönünde manyetik alan çizgileri olduğunu biliyoruz. Bakın pusula iğnesini şu sağ tarafa değil de üst tarafa da koyabilirdi. Bakın şimdi ben bu üst tarafa bu pusula iğnesini koysam hangisi artı N, hangisi S olur onu göstermeye çalışıyorum. İyi bakın. Oka bakıyoruz. Ok nereden arkadaşlar? Şuradan çıktı. Doğru mu? Çünkü şöyle geliyor, sağdan geliyor, üst taraftan şöyle manyetik alan çizgilerinin yönüne dikkat edin. İşte arkadaşlar okun pusuladan girip yani girdiği yer S'tir, çıktığı yer N'dir arkadaşlar. Yani üst tarafa koysaydık şu pusula iğnesi size gösterdiğim şekilde yatay olarak duracaktı. Şimdi ben arkadaşlar bunu şurada size tekrar göstermek istiyorum. Şöyle bobinimiz var. Bakın. Evet. Pusula iğnesini şu kesikli gösterdiğim yere bırakmış. Ben kırmızıyla da arkadaşlar şu manyetik alanın bakın şöyle düz geldiğini ve şöyle çıktığını biliyorum. Dikkat edin. Şimdi arkadaşlar maviyle gösterdiğim pusula iğnesini şöyle buraya bıraktığımızda evet B'nin bakın B şöyle yönünü gösterdim. Şu pusula iğnesine girdiği yere S, çıktığı yere N diyorduk arkadaşlar. Yani şu şekilde durması gerekir. Yani N sağda, S solda olacak ve yatay duracak arkadaşlar. N sağda, S solda ve yatay görüyorsunuz ki cevap B seçeneğidir. Mesela arkadaşlar şu tarafa koysaydık ne olacaktı? Bunu da hemen gösterelim. Bakın buradan girdi. Girdiği S, çıktığı N olacaktı. Burada da böyle duracak. Evet. Umarım faydalı, güzel bir fizik sorusu olmuştur arkadaşlar. İstediğiniz bir konu varsa yorum kısımlarına yazın arkadaşlar. Daha sonraki günün fizik sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.